Değerli dostlar, selamünaleyküm, merhaba, hayırlı günler. Umuyorum iyisinizdir, sağlıklısınızdır ve afiyettesinizdir. Malumunuz zor zamanlardan geçiyoruz. Hem dünya olarak hem Türkiye olarak ama bunu atlatacağız, sabredeceğiz. Direktifleri yerine getireceğiz, dikkatli olacağız ve bu sıkıntılı günleri atlatacağız. Bu sıkıntılı günleri atlatmanın en güzel yollarından bir tanesi de kitap okumaktır malumunuz. Kitap insana neşv-ü nema kazandırır, bilgi kazandırır, aydınlatır, bilmediklerini öğretir. İnsanı bir anlamda inceltir, rikkatli hale getirir. Ben de sizlere Karınca Huzura Varınca isimli kitabı seçtim. Dursun Gürlek hocamızın Timaş Yayınlarından çıkmış. İçinde çok güzel hikayeler var. Bu hikayeleri beraberce okuyalım inşallah. Umarım faydalı olur, şifa olur ve böylelikle evde geçirdiğimiz zamanı anlamlı hale getirmiş oluruz diye düşünüyorum. Haydi bismillah. Kalem ağlar, kitap güler. Eli öpülecek kimselerin başında anaların, babaların, hocaların ve diğer büyük zatların geldiğini hepimiz biliyoruz. El öpmek bir saygı ve hürmet ifadesi olduğuna göre bu asil duyguyu insanın dışında bazı varlıklar içinde öne çıkarmak söz konusu olabilir. Ve böyle hareketler genellikle zerafet örneği olarak kendini gösterir. İşte birkaç numune. Meşhur müverrihlerimizden Abdurrahman Şeref Bey'in Tarih Musahabeleri isimli eserinde naklettiğine göre Bağdatlı şairlerden bizzat Şeyhülislam Arif Hikmet Bey'e bir kasidesini gönderir. O da aynı zata bir çubuk takımı yollar. Cevap olarak da şu zarif cümleyi yazar. Kasidenizi o kadar beğendim ki ağzınızı öpmek istedim. Mesafenin uzaklığı engel olduğundan bu görevi çubuk takımına havale ediyorum der. Bir gün Süleyman Nazif, İstikbal dergisinin koleksiyonu hakkında bilgi almak için İbnülemin Mahmud Kemal Bey'e gider. Üstadı devlethanede bulamayınca Melul Mahsun geri döner. Daha sonra kendisine kısa bir tezkire yazar ve duygularını şu cümleyle dile getirir. Emin Feyzi Bey'le çarşamba günü devlethaneye geldim. Fakat o gün ayak öpmeye imkan olmadı. Kapının eşiğini öptüm ve gittim. Bir gün Cağaloğlu'nda Hattat Süleyman Berk Hoca ile karşılaştım. Elinde bulunan bir deste kamış kalemin arasından birini uzatarak, "Hocam, işte Hattat Hamit Bey'in kalemi" dedi. Dayanamadım, ben de o mübarek kalemi öptüm. Yıllar önce Sirkeci'deki bir han odasında kendisini de ziyaret etmiş, kalemi adeta konuşturan o maharetli eli de büs etmiştim.
Ney, neyzenin dudağında inlediği, istidat sahibi bütün kulaklar bu lahuti sesi zevkle dinlediği gibi, kalem de hattatın elinde bir nur sütunu haline gelir. İşte o zaman asıl ihtişamını kazanır. Kaleme izafe edilen bu kutsiyet hiç şüphesiz ki ilhamını onu tutan elden alıyordu. Eskiden güzel yazı dersine yeni başlayacak talebeler, hattatların piri Şeyh Hamdullah'ın Karacaahmet'teki mezarına giderler, iki parmak kadar toprağı elleriyle kazarlar, kalemlerini büyük bir saygıyla buraya gömerler, aradan bir cuma gecesi geçince yazı aletlerini gömdükleri aynı yerden çıkarırlar, ondan sonra Bismillah derlerdi. Hattatların mezar toprağındaki iksiri daha fazla teksir eden şu hareket, aslında kalemin ulviyetini, yazının kutsiyetini canlı bir tablo gibi gözler önüne seriyor. Mürekkep de gözyaşı gibi mübarek olduğu için bir gönül ehli şöyle demiş: Kalem ağlarken kitap güler. Adını bilmediğimiz bir şair ise kalemin akıttığı şu gözyaşını feryada dönüştürüyor ve onu şöyle inletiyor. Kalem feryat eder, ağlar mürekkep, beni cahil eline verme ya Rab. Sevgili dostlar, kitapsız kalmayın. Hayırlı ve sağlıklı günler diliyorum.